Değerli dinleyiciler, burası Çayırbaşı Stadı, ligin en önemli ve heyecanlı maçlarından birisi başlamak üzere. Takımlar sahadaki yerlerini aldılar. Yeni transfer Hasan'ın takımı turp gibi sağlam görünüyor. Rakip takım ısınmakla meşgul. Hasan, Hasan, yiyecek gibi bakıyor rakibine. Top orta noktada, maç az sonra başlayacak. Hasan topun başında dikkatli ve hırslı. Biraz sonra atacağı müthiş golün heyecanı içinde. Hasan bu, kolay değil. Ne yapacağı şimdiden kestirilemez. Bakarsın yerden, bakarsın havadan, tekini atar. Hep beraber bekliyoruz. Saatler ayarlanıyor. Hasan maça hazır. Hasan seyircileri yeniden gözden geçiriyor. Büyük an yaklaştı. Vakit tamam. Hakemin düdüğü öttü. Hasan hazırlanıyor. Hasan son hazırlıklarını yapıyor. Evet, düdük ve Hasan kalktı, maça başladı. Hasan işe başladı. Paslaşıyor saha içiyle. Topu kaptı, ilerliyor Hasan. Hasan bu, durmaz artık. Ortadan sokuluyor rakip kaleye doğru. Sol taraftan attı çalımını. Hasan götürüyor akını. Bravo Hasan. Kimseye vermiyor topu. Kaleye yandan yaklaştı. Hasan yaklaşıyor kaleye. Etrafına bakıyor Hasan. Birden hızlandı. Birden hızlandı Hasan. Tehlikeli olabilir Hasan. Hasan yapıştı topa. Hasan yapıştı topa. Zorluyor rakip defansı Hasan.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hasan kalenin önünde.
Olmaz!
Bakalım şimdi ne yapacak?
Seni seviyorum Naciye, senin için ölüyorum. Gel.
Sağlı sollu çalımlar çekiyor Hasan.
Olmaz, görürler!
Hasan, Hasan, çalımları, çalımları.
Ne olur yapma!
Gel.
Bu kurt oyuncunun çalımları. Götürüyor topu Hasan.
Bırak beni!
Hasan topu çekti aldı. Zorlanmadan sürüklüyor Akın'ı. Hasan, Hasan, bravo Hasan. Hiç dinlemedi Hasan.
Bırak diyorum!
Hiç dinlemedi, indirdi yere topu. Bastır çalımlar atıyor şimdi Hasan.
Canım benim. Seviyorum seni, seviyorum.
Hasan dayanamıyor.
Olmaz, hayır! Sen Fikriye ile...
Bastı yere indirdi. Rakip defansa fena kullandı Hasan.
Boş ver canım Fikriye'yi şimdi, gel.
Hasan bastırıyor. Ne bastırmak? Yaşa Hasan! Sağ ol Hasan! Seyirciler maçın heyecanı içerisine yeni giriyorlar.
Hastır lan!
Fakat Hasan'ı kim tutacak? Müthiş bir atak daha yaptı Hasan. Artık defansın ortasına geldi. Rakip takımın bile ağzının suyu akıyor Hasan'ın oyunundan. Hasan bu. Ne oyun çıkarıyor? Dayan Hasan! Dayan Hasan! Dayan Hasan! Büyük maçın golünü atıyorsun. Hasan kaldırdı topu havaya. Hasan kaldırdı topu havaya, giriyor içeriye. Giriyor içeriye Hasan. O ne çalımlar, o ne güçlü bastırmak. Bırakma peşini Hasan, bırakma peşini. Devam et Aslan Hasan. Golü atıyorsun, az kaldı Hasan. Aban Hasan, yapış Hasan. Büyük gol oluyor Hasan. Aslan Hasan, biraz daha yürü Hasan. Çek şutunu artık Hasan. At son çalımını Hasan. At son çalımını Hasan. Yaşa Hasan, onu da geçti. Artık Hasan en son hamlenin peşinde. Artık seyirciler heyecan içerisindeler.
Daha siktir lan!
Hasan'ın bu dehşet akını, eşsiz akını hiç faulsüz devam ediyor. Hasan oynuyor çocuk. Oyuncu değil, yıldız, yıldız. Hasan, bütün ustalığını gösteriyor Hasan. Ne harika girişler, yıldız Hasan. Hasan, bunlar ne harika girişler. Çalımların kralı, at Hasan çalımlarını. At artık Hasan, son vuruşu yap Hasan. At Hasan, at Hasan, bu gollük bir çalım Hasan. Dayan Hasan, yaklaştın kaleye Hasan. Dayan Hasan, Hasan seni bekliyor top. Hasan, Hasan, Hasan şutunu atmak üzere Hasan.
Atma!
Hasan bastırıyor, bastırıyor Hasan, bastırıyor Hasan, bastırıyor Hasan.
Atma, atma, yapma!
Hasan ilerliyor. Ha Gol! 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 Müthiş gol! İnanılmaz gol! Harika gol! Hasan'a dayanılır mı? Hasan attı!
Lan kim attı ki golü?
Hasan attı! Büyük golü Hasan attı! Kaleciyi sağa yatırıp tam ortadan soktu. Ağları delen bir gol. Sahalarda ender gollü, görülür bir gol bu. Bravo Hasan, Aslan Hasan! Golün sevinciyle topu orta noktaya getirdi. Şimdi geriniyor, geriniyor topun önünde ve sevinç içerisinde Hasan. Bu büyük golün kahramanı Hasan, yeni transfer Hasan, milyonların kahramanı Hasan. Hasan, Hasan, Hasan!
Lan siktir git buradan!